Selam millet, hepinize merhabalar ve hoş geldiniz. Yanımda efsane Hakan abim var. Hakan abim bu tekneden şöyle göstereyim. Boş dönmeme, boş dönmeme rekoruna sahip olan birisi. Hakan Bal ve e, bacanağı Mustafa abim bugün benim misafirim olacaklar. Birlikte güzel bir av yapacağımızı umut ediyorum.
Evet.
Abiler hepimize şimdiden rast gelsin. Neler hissediyorsunuz?
Ee, çok kutumda büyük hissediyorum.
Bunda büyük hissediyorsun.
<laughs> Büyük hissediyorum.
<laughs> Sen zaten hiç küçük balık yakalamadın ki Hakan abi.
<laughs> Amacımız güzel lüferler yakalamak. Balığın hızlı olduğunu duyduk. Geldik. Ee, her zaman gibi doğru adresteyiz. Ee, doğru yerde, doğru oltaya yatıp doğru balığı tutacağız.
Hadi bakalım arkadaşlar. İlk hedef tırsi. Sonra tırsilerle canlı avlanıyoruz. Sonra limanda tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Haydi bismillah diyelim, başlayalım o zaman. Geldim yanınıza.
Ben onu anlatacağım. Bunu bir tak.
Takalım.
Onu anlat. Ya kolay değil sesi yakalamak.
Güzeldi. <laughs> Güzeldi ama.
Tasmacı. Tasmacı. Göreceğim şimdi seni.
Güzeldi. Hop ağza girdi.
Oradan geçiriyorsun.
Kibar.
Oradan geçiriyorsun. Kuyruğunun altı. Oradan hop yapıyor. Çıkarıyor, bırakıyor. Bakıyorsun nasıl
Dip Hakan abi. Dipten bir tur.
Dipten
Bir tur, iki tur başlayacağız.
Bunun acaba şeyi nasıl?
Üç tura, yedi tura kadar bakabiliriz.
Kalama ayarı nasıl acaba?
Ha?
e, şey tur dediğimiz şey bir döngü.
Anlatacağım abi.
Bir dönüyor.
Daha gidiyor abi. Hiçbir şey yapmıyor. O kendi alıyor gidiyor.
Belli bir yerde yeri bulacak ağırlıktan dolayı, demirden dolayı değil mi?
Dibi bulacak aynen abi şu anda. Dipsiz kuyu. Ha bak, kurşunu şöyle bir tarttım. Boşluğunu aldım bir tur. Balık aldım.
Vallahi.
<laughs> Balık aldım.
Ulan var ya ben de geldim. Ben, benden sana sekte.
<laughs> Sar abi sar, anlatamadım ben sana, sen sar.
Benden sana sekte.
<laughs> Sar durma sar. <laughs> Anlatırken balık aldık, sen sar.
Ama canım neler yapıyorsun sen ya?
<laughs>
Yavaş. Böyle tasma, tasma yapmadan.
Dur Hakan abi. Tek tasma hakkın var Hakan abi.
Hadi ya.
Aynen.
Gitti o zaman.
Gitti. Harç bitti, yatıp paydos.
Bacak kaldırıyorsun, buraya indiriyorsun.
Sar sar sar, kurşuna kadar sar abi. Kaldır at.
Büyük bir şey geldi.
Kaldır kaldır kaldır.
Hoppa.
Oy maşallah.
<laughs>
Bu ne ya?
Gördüğün lüfer işte.
Lüfer abi işte.
Var mı?
Aynen.
Lüfer ama bu biraz kopanaya kaçmış. Bacak.
Ne?
Ağzını görmek ister misin? Ağzını görmek ister misin hayvanın?
Yok, dipte bastı abi.
Dipte.
Ağzını görmek ister misin hayvanın?
Kamera burada, kamera burada. <laughs>
<laughs> Pardon pardon. Ee, nerede kamera?
Hakan abi. Evet arkadaşlar, Mustafa abimi anlatırken balığı aldım. <laughs> Anlatamadım, pek anlatma fırsatım olamadı.
Çok güzel bir hayvan ama geniş bir hayvan ha.
Güzel.
Mustafa abim ikinci balığı aldı.
Mustafa şov yapıyor.
Mustafa abim bugün Tırsi'de şovunu yaptı. Geldi burada da şovuna devam ediyor.
Asmacı ya. Tamam ya onu.
O tasma olayından sonra anladım ya ben bunu. Başarısının ne olacak?
Sar sar sar, kaldır at. Kaldır at Mustafa abi.
Oha! Yalnız var ya.
Güzel bir balık.
Yalnız var ya adam on gramlık şeyi atar gibi attı.
<laughs> Makinenin şeyinden abi.
Biz tasmacıyız abi.
Yalnız, yalnız hadi oğlum nasıl?
<laughs>
Yalnız bu lüfer falan değil, ben söyleyeyim.
Havlu vereyim mi sana? Ha?
Bu lüfer falan değil.
Bu ne ya abi?
Lüfer lüfer abi.
Böyle lüfer mi olur ya?
Hep yakaladığımız lüferler böyle ya burada.
Abi bu lüfere benzemiyor. Oha. Çok içeri sokmuş şey Umut.
Tamam.
Teli de biraz.
Ben ben çıkartırım abi.
Ha.
Hakan abi sen gel yanıma doğru.
Gel bir. Sen, sen bir tane şey ver de bana.
Yanaş, burunlarda kalma. Şey Hakan demişim. Ee, şey makas yanında abi. Mustafa abi yaklaş bana doğru, sen gel.
Yaklaşayım.
Sen çok seri balık alacağım bugün anlaşıldı.
Vay anasını be.
Geldim abi.
Vay anasını. Adama bak ya. Bacanak bu nedir ya? <laughs>
<laughs> Kaç gram var?
Getir bakayım bacanak şöyle.
Bir kilo var abi.
Bir kilosu var rahat.
Var mı bir kilosu?
Rahat bir kilosu var.
Vay be.
Al.
Allah Allah, bu palama şeyi mi olmuş yani?
Oo.
Palama ayarı mı? Ona, ona lan?
Bu ne lan? Torik gibi abi.
Yok.
Torik torik.
Yok. Kofana.
Veya yazılı mı? Bilmiyorum ki. Kofana mı?
Kofana kofana.
Bu palamut.
Vallahi mı?
Aha.
Palamut mu? Palamut. Kofanaya benzettim ama. O dolanıyor baba. İri bir kofana o, ben sana söyleyeyim. Yazılıya da benziyor gerçi.
İnşallah lüferdir ya. Kofana da olmasın. Lüfer yeter.
Bence kofana o. Şeye dolandırma. Burada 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 yazılı.
Lüfer mi? Palamut mu?
Kofana abi.
Yok lüfer ya, bildiğin lüfer. Niye böyle garip garip yüzüyor bu?
Lüfer lüfer. Kaldır. Kaldır. Yandan mı almışsın? Getir bana.
Çok garip geldim be aslanım.
Çok dolan içine girmiş.
Şaşırttın bizi.
İçine çok yemiş. Çok yemiş namussuz.
Hayvanlar aç aç.
Vallahi açmış ya. Yazık hayvana.
Kurşunu hisset abi. Kurşun öyle boşta kalmasın.
Hiçbir şey hissetmiyorum ama.
Kral aldı. Kral götirdi. Kral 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 kral.
Getir getir.
Hoppa.
Yaşa.
İşte bu. Hakan abi sen bizim her şeyimizsin.
Her şeyimizsin.
Hakan abi sen bizim her şeyimizsin. <laughs> bir, iki, üç. Seni be. Mustafa abi üçüncü balığı, dördüncü balığını alıyor.
Mustafa abi bizi balığa götür.
Geliyoruz.
Buradan abi. İndir maşallah.
Abi o kadar sarmamaya çalış.
İndir aşağı. Teli aç tamam. Direkt.
O kadar sarmamaya çalış.
Teli aç.
Tamam.
Sana
Bana getirebilirsin balığını, ben çıkartırım Mustafa abi.
Getiriyorum. Of. Ne çekiyor ya?
Bırakmamıştır, bırakmamıştır.
Yok bırakmamış. Yine bırakmış gibi yapmış.
Fake'e mi, fake mi atmış?
Fake yapmış. Yer miyiz ya?
Yer mi Anadolu çocuğu be?
Yer var Anadolu çocuğu.
Hey yavrum be.
Ama bize doğru yüzüyor. Bak bu da enteresan bir balık ha.
Hop.
Hop. Pala paşam malkara keşan. Tam bir porsiyon abi.
Aynen öyle hocam.
Öyle gibi geliyor abi de yiyemiyorsun ya.
Değil mi?
Denedik. Aynen. Birini bitiremiyorsun yani.
Hmm.
Hakan abim aldım dedi.
Hakan aldım dedi, sigarayı al dedi.
Değişik bir hayvan.
Sigara. <laughs>
Değişik bir hayvan. Bacanak geliyor. Çekil oradan.
Kaldır at, kaldır at, kaldır at, kaldır at.
Kaldır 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 kaldır.
Hoppa.
Tekneye düşen bir şeydir.
Hey yavrum, bu iriymiş Hakan abi ondan.
İyiydi ya.
Hı hı.
Belli zaten.
Sağlam bastı yani.
Ama bir de bize dönsen Hakan abi, öyle güzel olacak. Öyle güzel olacak. Heh, Nur cemalini görelim ya.
Ay, sait. <laughs>
Efsane Hakan abim benim. <laughs> Adamım.
Bir şey değil.
Hakan abim tatlış makinasıyla. <laughs>
Yalnız var ya kalama dalıyor. Bu, bu yazılı başka bir şey olabilir.
Çatırtı. Hadi bakalım Hakan.
Yalnız bu başka bir şey olabilir. Bak. Bak görüyor musun? Bu yazılı galiba. Bu yazılı.
Olabilir abi. Olabilir.
Yazılı dedin ne?
Torik de olabilir abi.
Evet, yazılı. Yazılı orkinos, torik öyle bir şey yani. Bu kofana değil. Ben söyleyeyim. Bak geziyor.
Tatlış makinayla.
Geziyor. Yalnız o tatlış makine bunu <laughs> galiba çekmeyecek.
Çeker çeker.
Yok baba.
Abi ne kovanalar aldı o ya.
Şey, şey alıyor ya. Abi şey alıyor, kalama alıyor.
Ya alsın, ne olacak?
Geziyor.
Gezsin ya. Hayvanın keyfinin kahyası mısın abi? Bırak gezsin.
Allah.
Sen bak keyfine.
Oo. Kessin o zaman biraz ha.
Çok merak ettim de. Gidip geleceği yer aynı yer abi.
Evet. Evet abi bu şey. Bu şey abi. Neydi?
Yazılı.
Yazılı. Yazılı geliyor bacanak. Yani bu benim tarihimin ilk yazılı orkinos olabilir. Bak bakayım.
Yazılı değil abi, lüfer.
Nasıl lüfer bu ya? Yok abi palamut.
Değil. Yok, torik torik torik.
Palamut mu torik mi öyle bir şey bu.
Torik torik. Kalkar abi.
Değil abi yazılı.
Torik torik.
Kalkar mı?
Kalkar. Torik.
Oho!
Palamut mu?
Palamut, palamut torik.
Torik torik. Babalar gibi bir torik hem.
Torik ama sağlam bir torik. <laughs> Ee,
Şöyle bir eline al abi.
Vay vay.
Allah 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 Allah. Ey yavrum, ey yavrum.
Oo, bacanak bildiğin palamut ya.
Palamut ya.
Palamut o, bu nasıl torik ya?
Nasıl torik ya?
Torik abi işte. Bu palamutun büyüğü torik abi.
Bu palamutun büyüğü mü oluyor?
Evet.
Vay anasını. Palamut yakalamadık yani. Şey yakaladık.
Torik abi. Güzel bir torik.
Palamutun büyüğünü yakaladık.
Bayağı çok iri bir palamut artık. Ne dersin? Aynı balık. Şöyle bir göster, al eline.
Hop şöyle güneşimize de geçelim.
Heh, aynen öyle. Ya otuz iki diş Hakan abi, harikasın.
<laughs> Güzelliğe bak.
Ağzında ne var ya?
Çok yakışıklı.
Ağzında burada bir şey var burada.
O benim elim.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
<laughs> Burnu niye yamuk onun? <laughs>
Abi her yeri düzgün, bir burnum ya bu hayvanın. <laughs>
Yalnız var ya, benden daha sağlam dişleri var. <laughs> Onu söyleyeyim bak.
Aynen öyle abi. Ben az önce elimi soktum bir de buraya ya.
Abi sen yalnız, yalnız çok güzel bir hayvan ya. Hakikaten çok güzel bir hayvan.
Haydi bakalım.
Çok değişik.
Harikasın. Hadi rast gelsin.
Vallahi çok güzel. Torik yani işte bu.
Çok kıymetli balıktır. Aynen torik abi.
Evet evet.
Hadi bakalım.
Ara ara basıyor. Değişik bir balık la bu. Vallahi levrek gibi ha.
İnce lüferdir abi.
Ya çok ince bir lüfer. Şey değil yani. Evet, lüfermiş. İnce. Lan bu zargana mı ne bu?
Aa, ıskarmoz, ıskarmoz.
Aa, turna. Turna mı ne bu?
Iskarmoz abi.
Iskarmos. Ha, turnanın büyüğü.
Yalnız bayağı bir ince lüfer bu.
Tırnanın küçüğü. Git.
Gene yaptım yapacağımı. Ne bu?
Hakan abi git ıskarmoz.
O ne lan öyle?
Geç anlatalım abi.
Yenir mi bu?
Güzeldir.
Yenir, lezzetlidir.
Turna. Turnanın büyüğü.
Ee, Baraküda'nın bir türü ve şöyle söyleyeyim, trofe boydur abi.
Arkadaşlar. Vallahi mı?
Aynen. Bu, bu balık bu kadar büyümez yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın istediğiniz bir balık varsa söyleyin bak.
Granyoz diyorum abi.
Granyoz.
Granyoz yakalayayım ya.
Aha.
Sen niye söylemiyorsun ki sabahtan beri?
<laughs>
Ya çok güzel bir hayvan.
Tuzla balık yapacağız. Granyoz.
Iskarmoz.
Çok değişik bir hayvan bu ya.
Şuradan bir tutalım da gösterelim.
Vay be.
Anam kaydı. Tutamadım.
Bırak abi.
Tutamadım.
Dişlere baksana abi.
Girmiyor ki. E, dişi de var yani. Emin ol.
Bu sırada kamışımı götürüyordu suya. Şöyle bulabilirsem buraya su koymamız lazım bizim biraz. Neyse git orada debelen.
Abi siz de hiçbir şey sormuyorsunuz ki. Alın.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Şimdi
<laughs> Tövbe tövbe.
Alın alın. İstanbul'un bize kadar var.
birader ayağımın altından balığı çeker misin?
<laughs> At abi içeri.
Ayağımın altından balıkları çeker misin?
Evet arkadaşlar, bu balık ıskarmoz. Sarı turna diye de geçer. Baraküda'ya çok benziyor ama baraküda değil. Ee, şu ya görmüş olduğunuz boy ıskarmoz için çok çok başarılı, çok çok büyük bir boy. Tabii ki bunu da kim aldı? Hakan abi.
<laughs> Varsa bir e, isteğiniz falan alabilirim yani.
Evet.
Fark etmez. Sö söyleme.
D M'ye yazın arkadaşlar.
Granyoz mü mesela?
<laughs>
Granyoz mü?
Granyoz, granyoz aynen.
Tamam, granyoz, granyoz. Şimdi yakalıyorum.
Hadi bakalım. Evet millet. Bir Hakan Ballı avımızın sonuna daha <laughs> gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi Hakan abim bugün de boş dönmedi.
Palamudumuzun güzelliğine bak ama ya.
Şöyle. Hakan abi şöyle bir bak ya.
Palamudun güzelliğine bak ama ya.
Abi torik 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 olmuş mübarek.
Müthiş bir şey ya. Müthiş müthiş.
Torik olmuş. Balıklar arkadaşlar yedi yüz sekiz yüz gram.
Çok güzel, çok lezzetli boy lüferlerimiz. Bir tane eşantiyon ıskarmoz.
Sarı turna.
Dadumluk. Buradan nereden çıktığı belli olmayan keserbaş mırmın.
Ölmeyi unutmuş bir mırmır.
Artık Allah'a emanet. Ve ama bu var ya, bu var ya. Bu başka bir şey ya. Bu bu balık değil ya.
Torik.
Şunun asaletine bakar mısın?
Çok güzel duruyor ya.
Çok çok güzel abi. Evet Hakan abi. Avımızı bitirdik.
Ee, işte doğru yerde doğru oltaya attık galiba. <laughs> Oldu gene. Ee, güzel bir av geçirdik gene. Her zaman olduğu gibi. Ee, Tori'ye bayıldım.
Iskarmoz abi.
Iskarnoz'a bayıldım. Şu mırmıra çok şaşırdım. Yani hiç böyle büyük bir mırmır <laughs> görmedim. Yani minimum bir kilo civarında herhalde.
Murmur güzel ya. Murmur güzelmiş ya. İyi.
Ee, güzel.
Güzel bir av geçirdik.
Güzel bir av oldu.
Yerleri
Mustafa abi, senin ilk kofana lüfer deneyiminde.
Teşekkür ediyoruz.
çok güzel. Her şey için teşekkür ederiz Umut'cuğum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, güzel bir av oldu.
Eyvallah.
Gerçekten iyi bir deneyim oldu. Her şey için teşekkür ederiz tekrar.
Eyvallah. Şöyle balıkları ortamıza alayım. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.